Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A V G O'nun analizini yapacağım. Aslında daha öncesinde yapmıştım. Fakat fazla sorulduğu için hem de bedelli ile ilgili bir takım ilginç durumlar yaşadığı için tekrar bir analiz yapıp aslında A V G O hakkında biraz sohbet etmek istedim. A V G O analizi öncesinde lütfen kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hep birlikte A V G O'nun analizini yapalım. Öncelikle A V G O'da burada iki seksen ikide buralarda güzel bir destek çalışmış. Yani cuma günü bildiğiniz üzere A V G O bedellisini kırk beş gün kadar ertelemek istedi. Çünkü bazı şartlar vardı ve yerine getirememişti. S P K ise bunu onaylamadı. Ve cuma günü iki seksen ikiye kadar düştü. Açılışta zaten iki doksan açıldı. Peki kapanış üç sıfır iki kapattı. Yani aslında burada patron mu dersiniz, başka biri mi dersiniz bilmiyorum ama bu kağıdın düşmesine izin vermedi ve yüzde iki gibi fazla yüksek olmayan bir oranda eksi kapayarak aslında beni mutlu etti. Çünkü kötü bir haberdi. Hani şu an bedelliler revanşta, o yüzden S P K'nın da izin vermemesi bir tık kötü bir haberdi. Fakat buna rağmen böyle bir kapanış yapması beni çok mutlu etmişti. Diğer taraftan Cuma günü akşam, yani bu kapanıştan sonra akşam şirketten bir haber geldi K A P'ta. O haberde de şirket tekrardan yeni bir bedelli başvurusu yapacağını ve hatta kasasından da bir o kadar daha para yatıracağını, kendisi koyacağını ilan eden bir açıklama yaptı kaptan. Bu da bence gerçekten güzel bir haberdi. İnşallah büyük ihtimalle zaten kabul eder S P K. Sonrasında da bu kağıdın yürüyüşüne tanıklık etmiş oluruz diye ümit ediyorum. Burada dediğim gibi burada destek çalıştı. Artık ikili dip mi dersiniz, W mu dersiniz, ne isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Fakat sonuçta döndü. Şu an yukarıda üç yirmi üç, üç otuz gibi direnç noktaları var, hedefi var. üç otuz kırılırsa büyük ihtimalle, e, kopartır ve dört on beşe kadar gider diye düşünüyorum. dört on beş üstünde ise rally yolculuğuna çıkacaktır diye düşünüyorum. dört on beş üstü bambaşka bir dünya olacaktır. Bu T L grafiği, bunda bir kısa vadeli bakmak istedim. Birazdan dolar bazlı grafikte daha uzun vadeli bir bakış açısıyla inceleyeceğiz. Dediğim gibi bura, o zaman peki buradan sekti, o zaman buralar destek. Yani iki seksen iki, iki yetmiş dört. Bence şu aralık destek. Burayı aşağı kırarsa sıkıntılı olur. iki kırklara kadar inmesi söz konusu olabilir. Ama ben gerçekleşeceğini pek sanmıyorum. Çünkü şuradaki şu düşüşte hani dört liraya gitti, oradan inişte biliyorsunuz borsada bir çöküntü oldu. Bayağı bir düşüş oldu birkaç gün boyunca. Orada bile maksimum iki yetmiş üçe kadar indi. Daha sonrasında bu S P K Kötü bir bülten yayınladı. Pat orada da iki seksen ikiye kadar indi. Ve kapanışı da üç sıfır iki kapattı. O da güzel oldu. Yani ben sanmıyorum fakat olur mu? Belki olabilir. iki seksen iki, iki yetmiş dört bu aralık üstü iyidir, altı kötüdür. iki kırklara kadar inmesi söz konusu olabilir iki yetmiş dördün altında. iki seksen ikinin üstünde de dediğim gibi üç otuza kadar hedefi var. üç otuz geçilirse dört on beşi hedefleyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de bu benim düşüncem. Beni bağlar. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimseye al sat tut demiyorum. İsterseniz gelin şimdi dolar bazlı grafiğine bakalım. Dolar bazlı grafiği böyle. Aslında kırılımı yapmış fakat tekrardan kanal içine girmiş. Burada zikzak yapacaktır büyük ihtimalle ve iki bin yirmi birin Ocak, Şubat ayları gibi burada en geç yani o da kopartmayı yapacağını düşünüyorum. Tabii ki de Şubat'a kalmadan da yapabilir bu arada. Fakat ben Şubat'a kadar yapacağını düşünüyorum. sıfır otuz sentte destek var. sıfır otuzun üstünde sıfır kırk üç dolar, sıfır elli üç dolar ve bir kırk dokuz dolar gibi hedefleri bulunuyor. Ben size yanda sizler için Türk lirasına çevirip yazdım. Daha kolay takip edebilmeniz açısından. Fark ettiyseniz üç otuz biraz önce T L bazlı grafikte de önemli bir noktaydı. Demek ki üç otuz kritik. üç otuz. Dolar bazlı burada dört sıfır altı demişiz. Orada da dört on beş civarı demiş olmamız gerekiyor. Demek ki üç otuz ve dört on beş dersek hani garanti almak açısından üç otuz dört on beş sıralı hedefleri, aynı zamanda direnç noktaları diyebiliriz. dört on beş üstünde dolar bazlı grafikte, yani sıfır elli üç dolar üstünde hisse ralliye kalkacağını düşünüyorum ve bir kırk dokuz dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. O da on bir, on bir nokta kırk bir T L yapıyor. Bu da gayet iyi bir prim olur. Dediğim gibi kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Bu grafiğe baktığımda Van Gıda'nın grafiğini görüyorum. Ben Van Gıda'nın grafiğini analiz ettiğimde bir nokta yedi falandı. Tabii ki de ben on yedi T L'lere kadar analiz etmemiştim. Benim hedefim Van Gıda'da altı yedi T L civarıydı. E, o da gayet iyi bir prim yapıyordu bu arada. Hani bir nokta yedi T L'den yedi T L gibi düşünürseniz o da çok iyi bir prim yapıyordu. Ve fazlasını yaptı. Tabii ki de bildiğiniz üzere pandemiden sonra borsada bir takım ralliler yaşandı. Bir tık işi kumara çevirdiler. on kat gidenler, yirmi kat gidenler, daha fazla taze kuru gıda gibi çok daha fazla kat gidenler mi dersiniz? Fakat A V G O'da ben daha reel bir hareket bekliyorum. Dediğim gibi on bir T L bence bunun için reel, mantıklı bir hedefi olacaktır. Umarım ki görürüz. Benim de portföyümde bulunan bir hisse. Umarım birlikte kazanırız. Aşağıda da dediğim gibi sıfır otuz dolarda bir desteği bulunuyor. sıfır otuz doları sizin için hesaplarsam iki nokta otuz yapıyor.
T L bazlı grafikte de iki nokta kırk demiştim. Demek ki iki otuz iki kırk aralığına kadar inebilir. Ne zaman inebilir? Onu da demiştim. iki yetmiş ikinin altında iki otuz iki kırk aralığına kadar çekilmesi söz konusu olabilir. Fakat iki yetmişin üstünde bulunduğu sürece hedefi üç otuz ve dört on beştir diyebiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.